Hepinize merhaba yurdumun güzel insanları. Sizlerle birlikte önümüzdeki dört günün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce sizden küçücük bir ricam olacak. Sadece kanalıma abone olmayı ve videomuzu da like atmayı unutmayın. Ha, şunu da söyleyeceğim. beş yüz abonede o da video gelecek. Onu da söyleyeyim. Neyse, hemen videomuza geçelim. Şimdi sekizine bakıyoruz. Yani yarına on beş sıfırda Karadeniz'de komple bir yağmur görünebilir. Konya'da, Antalya'da, Isparta, Burdur, Denizli ve Uşak taraflarında, hatta Kayseri, Adana, Adana'nın kuzeyi daha doğrusu yağmur görünebilir. Hemen geçelim dokuzuna. Şimdi dokuzuna baktığımızda İstanbul'un Avrupa yakası, onun dışında kır, e, bütün Trakya ve Karadeniz'de, hatta Adana, Antalya, Isparta'da da yağmur görünebilir. Hemen onuna geçelim. Ayın onunda Karadeniz'de yeniden yağmur var. Marmara bölgesi komple yağmurlu. Onun dışında Erzurum, Sivas, Tokat, Erzincan, Tunceli taraflarında da yağmur görünebilir. Ayın on birinde baktığımda on beş sıfırda Marmara'da, Ege'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'in doğusu ve ortasında yağmur görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi açılana kadar e, bir tahmin yürüteyim. Bence Haziran'ın böyle ortasından sonra, yani yirmisinden falan sonra havalar güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ha, bu arada hemen kısa bir özet geçeyim. Sarı on bir ila on yedi, kırmızı yirmi ila yirmi beş, bordo otuz ila otuz beş, beyaz ise kırk ve üstünü gösteriyor. Şimdi çok bir soğuma yok, ısınma da hiç yok neredeyse. Yani nereden baksanız yirmi üç Haziran'da bile hava on dokuz derece falan en düşük. Yani normalin kat ve kat altında, normalde en düşük yirmi beş dereceyi bulmalıydı. Ama bu sefer on dokuz derece. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu da like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.